Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle dükkandan Tara, bir dakika. Evet, Tara'nın e, Tara'nın gölge desteği aksesuarını alacağız. Şu şekildeymiş özelliği. Tara'nın etrafında üç zayıf gölge belirir. Gölgeler rakiplerine saldırır ve altı saniye sonra yok olur. Maç başı kullanım hakkı üç. Zaten her şeyin sana maç başı kullanım hakkı üç. Niye onu yazıyorlar anlayamadım. Evet, gördüğünüz gibi onu alacağım. Tara, Tara da çıkınca çok sevinmiştim. Alıyorum. Aldım. Bu benim çok istediğim bir aksesuardı. Bir ara bunu alacaktım fakat e, şey paramı Nita'nın e, bana Nita'nın bir aksesuarı çıkmıştı. İkincisini de almak istemiştim. Şöyle bir dakika göstereyim. Onu harcamıştım. Sonra iki gün dükkana o gelmişti işte. Bu yüzden ben de alamamıştım. Ama şu anda aldım. Deneyeceğim. Tara. Bir de bende mavi Tara kostümü var. Bir dakika, Taram nerede? Ay, Tara'ydı değil mi? Heh. Ay çok güzel. Bu neydi? Bakayım bunu da yapacağız. Oo, o da iyiymiş. Uf. Çok güzel değil mi? Bir dakika. Evet, hala çekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir turda bununla oynayalım. Aa, savaş topunda çık kaldık. Çık. Savaş topunda oynamayalım. Neyle oynayalım? Çift hesaplaşma çok uzun sürer. Hmm. Sıcak bölge. Şu zıplama şeyine bineceğim. Zıplama şeyleri çok eğlenceli oluyor. Ya. Cidden mi? Hayır yani cidden mi? Ay onlar kazanacak. Ay pardon, biz kazanacağız. Ah, hadi. Oo. Tamam, orada onları oyalar.
İşte sana gölge. Bir deneyeceğim gölge desteklerimi. İşe yaradı mı? Ay, oyun dondu. Niye şimdi kullanmadım gölge desteklerimi? Biri bana açıklayabilir mi? Kayıt yapıyor mu şu anda kamera? Arkadaşlar <laughs> niye şimdi yapmadım ya? Neyse. Hiç olmayacak bir şey değil ya. Cidden mi? Ay beğenmedim ben bu yıldız gücünü, hiçbir işime yaramadı şu anda. Aa, kazanıyorlar. Çıkın. Çıkın bölgemizden. Sen de gir Poco. Hadi, hadi. Evet. Kazandık, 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 kazandık. Yaşa. Hard play. Evet, gerçekten biraz zordu. Ama ben beğendim. Evet arkadaşlar, daha yedinci kademe yeni geldim, bir şey demeyin. Uzun zamandır oynamıyordum. Aa, Kaan abim. Bir dakika. Davet edeyim. Dur, durdurayım bir. Biraz da oynayalım yani. Evet arkadaşlar, şu anda Kaan abim izliyorum. Kaan abim alevli yazan. Kaan abim abim değil. Şey, e, benim kuzenim ama birlikte büyüdük sayılır. Bu yüzden buraları da biraz çekmek istedim. Aha! Hadi Kaan abi kaç. Tamam, şimdi saldırabilirsin. Zorluk zor. Bir dakika. Zorluk zor. Gördünüz mü yazıyı? Zorluk zor yazıyordu. Davetimi reddetmiş. Neyse arkadaşlar. Ha, kabul et. Kaan abim niye böyle yapıyor ya? Görüştüğümüzde söyleyeceğim ona. Güçleri ne var bunun?
Çok iyi. Bir dakika. Yıldız gücü. Hayır, seviye yedi. Halde ne yapacağız? Hızlandırılmış biçimde oynayacağız da bunu heh, ayarlar. Bir dakika, ilk önce sanırım durdurmam lazım. Hızlandır. Evet arkadaşlar, bulamadım hızlandırılmış çekimi. Neyse, bir kere daha oynayıp videoyu kapatacağım. İnternetten araştırmalıyım nasıl kayacağım. Yok artık, bu ne ya? Hızlıca yürümek istiyorum ben. Niye böyle bir harita yapmışlar? Beğenmedim ben bu haritayı. Direkt beğenmedim diye oy vereceğim. Hayır yani bir anlamı da yok bu haritanın. Hayır, şunu da yapayım, belki daha şanslı olurum. Benim takım arkadaşlarım nerede ya? Yok artık. Ben öldüm, gölgelerim ölmedi. Nedir bu? Evet, bence artık hem süperimi hem de şeyimi kullanayım. Hayır. Tüh ya. Birini de kazandık, birini de kaybettik. Arkadaşlar videoyu çekmeden önce biliyor musunuz? Yıldız oyuncu olmuştum. Hadi bir oyun daha oynayalım ya. Ta yetişir mi? Dur bir görev tamamlayalım olmazsa arkadaşlar. Bir dakika. En fazla on dakika yapacağım. Tamam, iki dakikada yaparız. Şunu seçelim. Oynayalım. Aa, bir dakika. Hayır. Tamam. Bir de bunu seçelim. Her olasılığa karşı. İnşallah kazanırız.
Aynen, inşallah kazanırız ya. Niye bot böyle? Hayır ya, niye roket füzesi var bunda? Niye bir çocukta roket füzesi var? Niye bir cinde roket füzesi var? Niye bir çocuk arı gibi giyinmiş? Niye böyle ya bu oyun? Çok tuhaf. Ay! Takım arkadaşım yok edildi. Aa! İmdat! İmdat! İki takım arkadaş da yok edildi. Arkadaşlar, sence kazanabil sizce kazanabilecek miyiz? Sence niye ya? Sence ne ya? Sence biraz kişiselleştir. Ay geliyor geliyor geliyor. Yok etme şehrimizi. Bu bizim şehrimiz. Niye ben sürekli yanıyorum? Pardon, yan <laughs> yanıyorum. Niye ben sürekli ee, ne yapıyorum denir? Bir şey söyleyeceğim. Brock'la dokuz düşman yok et görevini bu dinozoru yenersek anca bir düşman yok etmiş olacağız. Ay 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 ay. Hadi, hadi yaparsınız. Yaparsınız. Ne olur. Ya neden? Neden? Süper şey saldırsın ya. Ya da yapayım tabii, yok mu? Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mutlulukla kalın.